Merhaba, bugünkü videoda Clasy Care'ın aloe vera jel maskesinden bahsetmek istiyorum. Hem ürün incelemesi hem de kullanıcı yorumlarından bahsedeceğim bu video içerisinde. Güzelliği ve sağlıklı bir cilt görünümü desteklemek için doğal ürünlere olan talep her geçen gün artıyor bildiğiniz gibi. Clasy Care'ın aloevera jel maskesi içerisindeki doğal aloe vera özleriyle cildi beslerken ferahlatıcı ve serinletici etkisiyle de kullanıcıların beğenisini kazanıyor. Aloe vera'nın cilt, cilt üzerinde olan faydaları uzun yıllardır biliniyor. Bu maskeyle aloe vera'nın mucizevi gücü cildinizde canlanıyor. Kuruyan ve yorgun cildi onararak nemlendiren, akne izlerinin görünümünü azaltan ve hassas ciltler için de uygun olan bu maske gündelik cilt bakımınızın vazgeçilmezi olması için bir aday. Bu video içerisinde özelliklerinden ve kullanıcı yorumlarından bahsedeceğim sizlere. Umarım e, videoyu faydalı ve yararlı bulursunuz. Özelliklerinden bahsedeceğim. İlk özelliği hiç şüphesiz ki doğal ve besleyici içeriklere sahip olması. İçerisindeki doğal, doğal aloe vera özleriyle zenginleştirilmiş ve aloe vera'nın cilt için rahatlatıcı ve besleyici etkileri zaten yüzyıllardır biliniyor. Bu sayede cildi yatıştırarak canlandırıyor. Bir diğer özelliği ferahlatıcı ve serinletici etkisi. Aloe vera'nın bir diğer özelliği de hiç şüphesiz ki maske uygulandığında ciltte hoş bir serinlik hissi yaratması. Özellikle yaz aylarında güneşin etkisiyle haliyle çok fazla yıpranan cildi rahatlatmada oldukça etkili. Bir diğer özelliği ise nemlendirici ve onarıcı etkisi. Kuru ciltler için ideal bir ürün ve cildin derinlemesine nemlendirirken kuruluk sorununu da ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda ciltteki yorgunluğu ve cansızlığı da gidererek cildi onarıyor. Bir diğer ve özellikle de genç yaştaki kullanıcılarının çok sevdiği özelliği hiç şüphesiz ki akne ve izlerin görünümünü azaltması. Düzenli kullanımda bu maske ciltteki akne ve sivilce izlerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olurken cildin tonunu eşitleyerek daha pürüzsüz bir görünüm sağlıyor. Ayrıca hassas cilt tipleri için de çok uygun olan bu maske özel olarak formüle edilmiş ve tüm cilt tipleri için de kullanıma uygun e, ürünlerden birisi olarak biliniyor. Kullanımı çok kolay ve hızlı bir şekilde etki ediyor. Bu yüzden de kullanıcıların çoğu hızlı kullanımını ve hızlı etkisini çok beğeniyor. Gündelik cilt bakımı için ideal olduğu söylense de haftada birkaç gün düzenli, düzenli kullanmak yerine başlangıç aşamasında mutlaka haftada bir kullanılmalı. Hatta cildiniz çok hassassa bilek içinizde bir on dakika kadar beklettikten sonra yüzünüze uygulayıp uygulamayacağınıza karar verebilirsiniz. Kullanıcı yorumlarına geçmek istiyorum çok da vakit kaybetmeden. Bir kullanıcı demiş ki bu aloe vera jel maskesi mükemmel, cildimdeki kızarıklıkları hafifletiyor ve yorgunluğu anında alıyor demiş. Bir başkası kuru cilt tipine sahibim ve bu maske cildimi nemlendiriyor ve tazeliyor. Kışın vazgeçilmezim oldu demiş. Bir başka kullanıcı cildime farklı bir ferahlık hissi veriyor. Aloe vera'nın doğal etkisiyle cildim canlanıyor demiş. Bir başkası maskeyi düzenli olarak kullanıyorum ve cildimdeki akne izlerinin azaldığını fark ediyorum. Cilt bakım rutinimdeki en etkili ürünlerden bir tanesi. Bir başka kullanıcı yaz aylarında güneşin etkisiyle yıpranan cildimi bu maskeyle onarıyorum. Aloe vera'nın serinletici etkisi cildimi gerçekten de çok rahatlatıyor demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce bu maskeyi kullanma imkanınız hiç oldu mu? Olduysa lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.